相。 başka bir türküsü. Ha? Ee? Orhan, bak sen orada altta Hayır, Ay yok yok, onu sonra dinleriz, tamam mı? Orhan kapat onu ya. açayım Açma bir şey ya, kafa dinleyelim azıcık. Fatih, benim karnım çok acıktı. Senin acıkmadı mı? Vallahi ben de çok acıktım Zeynep. Kız sabahtan beri bir şeyler yiyeyim ama midem hala kemeri. Fatih, oğlum şurada bir yerde dursak da rahat rahat yiysek. Anlaşılmıştır. Evet. şoför, Şöyle uygun güzel bir yerde bir dur da vallahi bir inelim ya hava alalım bacağım düştü. Tamam enişte. Oğlum dikkat etsene ya. Ya ne bağırıyorsun Ayfer teyze? Koca bana bana. Ayfer teyze. Çocuk uyuyor. Yani inan nasıl uyuyor bu seste bilmiyorum ama uyuyor. İyi de kızım. Ben de korkayım çocuğa bir şey olacak diye. Olmaz merak etme sen ben yanındayım. Ha bak şurada bir yer var abi. Olur olur. Tamam duruyoruz. Olur. Fatih <laughs> ne yapıyorsun? Her Ay, yapıyorum, her yerim uyuşmuş. Oğlum nerede? Uyuyor uyuyor, yanında telsizim. Ay. Hmm. Ay ya şu çeşmeden bir kana kana su içelim hadi. Ya. Aman bir yerde domates çıkmış. Kaç para bunun kilosu? <laughs> Üç bir şu kadar çok değil mi ya? Sallama aslında ya. Neyse tamam. O size bir kilo ver bana. Tadik. Hacım. Kaç kilometre kaldı? Bir bilemedim bir buçuk saatlik yolunuz falan kaldı. Aa iyiymiş be bir şey kalmamış. Aynen. Hadi. Semalarda çay. Kızım, sen evet beyler yardım. bayanlar. Çaylar şirketten çay isteyen. Bana bana. Çay bir. İki. Niye abla? Açayım oğlum midem bulunur şimdi İki gerçekten. üç. Oh. Ben de beraber dört. Sana yardım oh. et. Gelin çabuk araba değil mi ya? Aa Fatih! Ana! Evet? Ne işi var burada? Aa! Ana! Siz bizi almadan nereye kaçtığınızı sanıyorsunuz ya? Enişteciğim bundan sonra direksiyona sen geç çünkü ben hakikaten hayal falan görmeye başladım. Selin, ne işin var burada? Ya Sivas'a geliyormuşsunuz, biz de gelelim dedik. Selin! Sen, sen hakikaten bu... Sen, bu ne yapıyorsun? Sen, bu ne yapıyorsun? geldim. Ben yedirdim Fatih Bey. Aferin sana. iyi Hadi gel hadi. Aç mısın seni? Ben çok açım. Hadi bir şeyler yiyelim. Hadi ya aç. Geç. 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 Sen? Ya Mete Insta'ya şu Rize fotoğraflarını koymuş da onları beğenip yorum yazacak. Ya tamam hadi ben beğenmeyeyim. Ne? Beğenmeyeyim. Hadi bir şey söyleyeceğim. Ne? Acaba diyorum biz yolun geri kalanını senin arabada böyle sakin sakin mi geçirsek ha? Olur, olur hayatım. Ah, oh, ufaklık nerede? Arabada arabada uyuyor dünya herhalde Hadi daha acıktık. Evet ya. Usta Melemen! Tamam. Geldi, geldi, geldi. Geldi, tamam. geldi. Tamam. Ortaya, ortaya. Bir dur Nasıl güzel olmuşsun sen. Nasıl güzel genç kız olmuşsun sen. Kurban olan bu kuzum. Anam! Yemiş! Anam! Yemiş! Ne Bacım! Sen neredesin? Sen kaçamazdın. Çalayım sana mı? Çalayım dedim seni. Tombul kere sen sen sensin Tombul. Teyze, sen beni özlemedin mi? Fatih! Canım kızım. Teyze kurban olsun sana ya. Bakayım. Kusur iş mi yememişsin ya? Hoş, hoş, bulduk. Geldik. Hoş geldiniz abla. Hoş bulduk, hoş bulduk. Ee Aynur, ben seni tanıştıram. Bu güzel kız Zeynep. Şevket Reis'in kızı oluyor. Bu yakışıklı da bunun kocası oluyor. Fatih. Aa, bu da Selin. O da e, Fatih'in bacısı oluyor. Aa, bu da Orhan. O da Şevket Reis'in yeğeni oluyor. Bu da sen adın neydi lan? Mustafa. Heh, bu da Mustafa. Aa, bu da Selim Bebek. Bunların bebeği. Ay hepiniz hoş gelmişsiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Kız! Kız, kız kabarcuk mu yaptın? Ay kız sana kabarcuk yaptım. Seversin sen sıcak sıcak. Kurban olayım. Sevmeyeyim mi kız? Baba bak kız. Çökerlikli de yaptın mı? Yok kız, çökerliği sen ne yaparsın? özlemişizdir. Kız özlemem mi kız? Ah, ah kurban olayım. sadece fırınımı özledim ben. Kız ben köyümü çok özlemişim ya kız. Taşını ayrı bir özledim, dorpağını ayrı bir özledim. Kız tezeri bile özledim ya. <laughs> anam nerede kız? Kız anam yukarıda gel gidin. Gel hadi gel. Gel, haydi, gel hadi gel. Bana kız <laughs> siz size... ayakta durmayın. adam dur. İçeri geçin oturun. Haydi. Zeynep, tezek mi? Ay Fatih, dalga mı geçiyorsun yoksa gerçekten bilmiyor musun? Yo valla bilmiyorum. Kurutulmuş hayvan dışkısı Fatihciğim. Yazın atarlar duvarları, kuruturlar. Kış geldi mi yakarlar, hep ısıtırlar. Kurutulmuş yani. Ben de öyle demeyi biliyorum ama dem demiyorum ya. Sana açıklama getirdim buraya. Hadi, hadi canım. Siz de işleri geçin. çekmeyin Bırakın tez hadi. E ee, ondan iki üç tane getirsenize. Çay da yeriz, daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.